Merhabalar, ben Emre Ün, gazetecilik alan öğretmeni. Gazeteci olmak isteyenler meraklı, dikkatli, araştırmacı, iyi iletişim kurabilen, hafızası ve sezgileri güçlü, ülke gündemini ve dünya gündemini yakından takip eden, iletişim teknolojilerinden yararlanabilen, diksiyonu düzgün kişiler olmalıdır.
Ağız ve diş sağlığı konusu hakkında Türk halkının yeterli bilince sahip olduğunu düşünüyor musunuz?
Ee, Şimdi tabii ki e, ağız diş sağlığındaki göstergelerimiz, e, üzülerek ifade edeyim ki e, maalesef üçüncü dünya ülkeleri seviyelerinde. E, biz özellikle toplum ağız diş sağlığı haftamızda da toplumun ağız diş sağlığındaki bu göstergeleri, bu istatistik bilgileri daha güzel yerlere taşıyabilmek, toplum ağız diş sağlığı bilincini daha çok arttırabilmek ve insanların e, ağzın e, diş sağlığının vücudun genel sağlığından ayrılmayacağını ve onun en önemli bir giriş organı olduğunu anlatmaya çaba sarf ettik. E, ama şöyle ifade edeyim, genel itibariyle e, özellikle Türkiye'de e, maalesef öncelikle diş hekime gitme alışkanlıklarımız biraz az. Diş fırça ve diş macunu tüketim oranımız gelişmiş ülkelere göre biraz az. E, tabii ki istatistik bilgileri vererek böyle karmaşaya da sokmak istemem sizi ama e, maalesef e, toplumun ağız diş sağlığı göstergeleri istenilen seviyelerde değil.
Engelli bireylerin toplumda karşılaştığı sorunlar nelerdir?
Bildiğiniz gibi e, yani her sorunu yaşıyoruz zaten. Bildiğiniz gibi kaldırımlarımız, park alanlarımız, e, resmi dairelerimizde olmayan rampalar, olmayan asansörler, bir de taşıma, toplu taşıma araçlarımızda engellerimizin çektiği çileler. Her, her gün bunu yaşıyoruz. İnşallah bunun yaşanmasını istemiyoruz. Biz buradan yetkililere her zaman sesleniyoruz. Engellerimiz bizim için çok önemlidir. Herkes bir engelli adayıdır diyorum ben.
Ülkeleri ve İslam ülkeleri karşılaştırıldığında kadın hakları konusunda ne gibi farklar olduğunu düşünüyorsunuz?
Çok büyük farklar var.
Ne gibi?
Ee, oy kullanma hakkı konusu bugün zaten beş Aralık bin dokuz yüz otuz dört yılında Atatürk kabul etmiş, oy kullanma hakkı yok onlarda. Arabistan'da geçen sene verildi. Ee, onun dışında kadın hakları ile ilgili eğitim hakkı var. Kadın erkeğin bir arada eğitim görme hakkı yok İslam ülkelerinde, e, Türkiye haricindeki ülkelerde. Bu yüzden e, Giyim konusunda da diyebilirim bir farklılık var. Kadınlar özgürce giyinemiyorlar, e, özgürce gezemiyorlar, özgürce düşüncelerini ifade edemiyorlar.
Hocam, sizi kısaca tanıyabilir miyim?
Adım Hasret Yılmaz Kahlioğulları. iki bin dört yılında üniversiteden mezun oldum. iki bin dokuz yılından beri yiyecek içecek öğretmeni olarak çalışıyorum. Antakyalıyım, evliyim ve iki çocuğum var.
Mesleğinizden memnun musunuz?
Mesleğimi çok seviyorum. Galiba öğretmen olmasaydım başka hiçbir işi bu kadar keyifle yapamazdım.
Peki diğer okullara kıyasla bu okulun olumlu ve olumsuz yönleri nelerdir?
Okulumuz bence Hatay'daki en iyi meslek liselerinden birisi. Sadece bence değil, bu, e, bazı merciler tarafından da, e, onaylanmış, teyit edilmiş bir bilgi. Çok temiz, öğrencilerimiz çok iyi, akademik anlamda çok iyi olmasalar da çok yaratıcılar, e, üretkenler. E, çalışma arkadaşlarım çok iyi. Yani hem idareciler hem öğretmen arkadaşlar. Çok eğlenceliler, çok, e, sevgi dolular. E, hem bize karşı, hem birbirimize karşı hem de aynı enerjinin öğrencilere de yansıdığını düşünüyorum. E, atölyelerimiz çok donanımlı.
Alanımıza okumayı, araştırmayı seven, genel kültürü yüksek, teknolojiye hakim, ülke ve dünya gündemini takip eden öğrencileri bekliyoruz.